Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını'nın heyecanla beklenen sezon finali ikinci fragmanından özel kareler getirdim. Herkes cuma akşamını iple çekiyor. Öyle bir final yaşanacak ki herkes ikinci sezonu büyük bir sabırsızlıkla bekleyecek. Kafaları karıştıran fragmandan kareleri sizlere takdim ediyoruz. Fikirlerinizi yorum kısmında bildirebilirsiniz. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.